Güncel katalogdan hepinize merhaba. Şok Market'in indirimli ürünlerini yüksek çözünürlüklü resimlerle hep birlikte bir inceleyelim. Videomuzun başında videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Silver saç kurutma makineleri geliyor 349 lira. Görseldeki ölçülere sahip saplı hasır sepetler 109 lira. Şoklanmış tırtıl otu sarı renkte 69 lira. Dekoratif vazolu yapay çiçek 39 lira. Görseldeki kadın pijama takımı 219 lira. 450 milim hacimli silikon tutaçlı cam bardak 85 lira. Ahşap aşk çerezlik sunumluk 269 lira. Ahşap oval çerezlik sunumluklar 69 lira. Yedili görünmez spor ayakkabı çorapları 66 lira. 6 parçadan oluşan et bıçağı seti 169 lira. Şoklanmış küçük yeşil okaliptus demeti 69 lira. Farklı renklerde ve desenlerde kadın polar altları 69 lira. 1200 watt gücünde Arnica'dan blender seti 899 lira. Clean Clear'den esnek saplı mop 159 lira. Siyah duşakabin şampuanlık 89 lira. Görseldeki desenli dikdörtgen sunumluk 49,50. Paşabahçe'den altılı cam çay tabağı 69 lira. Polo Smart akıllı saatler geliyor 229 lira. Nem alıcı aparatlar geliyor 39 lira. Görseldeki dolma kapakları 29,50. Farklı renklerde 6 litre hacimli saplı saklama kabı 39,50. Dörtlü paketlerde çok amaçlı yorgan çarşaf kılıf sabitleyici mantarlar 119 lira. Okaliptuslu doğal pamuk çiçeği 69 lira. Görseldeki dikdörtgen fırın tepsileri 109 lira. 250 cc hacimli mottolu cam kupalar 23,50. Görseldeki şoklanmış başak 69 lira. Çıt çıt kapatmalı çantalar 79 lira. 3 bölmeli beyaz renkte seramik sunumluklar 169 lira. Saksılı yapay kaktüsler 169 lira. 18 cm çapında tava destekleri 349 lira. Pratik basmalı rondolar geliyor 109 lira. Lavadan ızgara döküm tavalar 499 lira. Unisex eşofman altları 89 lira. Cam sabunluk çeşitleri geliyor, adet fiyatları 42,50. 33 cm çapında bambu döner sunumluklar 289 lira. 4,5 litre hacimli 1500 watt gücünde dijital air fryer 2000 lira. 32 cm çapında karnıyarık tencereleri 219 lira. Kapı arkası askılıklar 39 lira. Görseldeki hasır sepetler 44,50. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ören Bayan'dan 200 gramlık yumaklar 49,50.
Farklı renklerde üçlü set şeklinde dikdörtgen saklama kapları 24,50. 325 cc hacimli üçlü meşrubat bardakları 44,50. 130 cm uzunluğunda salon bitkisi doğal palmiye lifi gövdeleri 569 lira. Yelpaze şeklinde palmiye yapay çiçekler 169 lira. 1.2 litre hacimli siyah beyaz desenli termoslar 99 lira. Parfüm şişesinden dolabilen cep parfüm şişeleri 29 lira. Dermokil yüz temizleme jelleri 44,50. 5 adet dekoratif pasta altlığı 79 lira. Elbise askılıklar 200 lira. 160 cc hacimli cam yağlık sirkelikler 39,90. Jüt deri saplı kapaklı kutular 145 lira. Ev tipi salça makinesi 299 lira. Onlu set şeklinde krema sıkma torbaları 49,50. Yeşil renkte buz aküsü kalıpları 6,90. Görseldeki manuel sosis makineleri geliyor 319 lira. Su tutucu musluk matı mutfak ve banyo için 49 lira. 4 parçadan oluşan paslanmaz ölçü seti 249 lira. 16 cm çapında cam ayaklı sunumluklar geliyor. Görseldeki ürün 99 lira. Plastik ayarlanabilir lavabo süzgeçleri 69,90. 300 milim hacimli cam limon sıkacakları 29 lira. 2 katlı kurabiyelikler 100 lira. 290'a 250 ölçülerinde örme pano perdeler 119 lira. Kalorifer sulukları geliyor askılı bir şekilde 9,90. 80'e 150 ölçülerinde kilimler geliyor bej renkte 99 lira. Görseldeki dresuarlar 289 lira. Silikon tuvalet fırçası 69 lira. 3 fonksiyonlu çelik duş başlıkları 50 lira. Hamur dağıtıcı porsiyonlayıcılar geliyor 119 lira. İplik sökücü, ilik açıcı, iplik temizleme makası 8'li set 129 lira. Altın başaktan dantel iplikleri adet fiyatları 32,50. Güçlü yapışkan kancalar 29 lira. Döküm narenciye limon sıkacağı 69 lira. Beşli şeffaf yapışkanlı askılıklar 29 lira. 32'ye 17 santim ölçülerinde bambu kesme tahtaları 100 ledli yılbaşı ışıkları 2 metreden oluşan 40'lı led 55 lira. İkili süngerlik hazneli mutfak sıvı sabunlukları 79 lira. Lisanslı körüklü pipetli bardaklar 340 cc hacimli 12,50. 380 milim hacimli koyu renkte gri kupalar 49 lira. Melamin Nihale kepçe altlığı 22,50. Tuvalet kağıdı askısı raflı 39 lira.
380 milim hacimli çelik termoslar 159 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Seramik salata kaseleri 69 lira. 38 litre hacimli katlanabilir çamaşır seleleri 119 lira. Kiwi'den kahve ve süt köpürtücüler 149 lira. El dokuma üçlü set hasır sepet takımı 200 lira. Yoğurt süzgeçleri gelecek 69 lira. Retro konsollar geliyor, görseldeki ürün 499 lira. Burgu makrome ipi gri renkte 35 lira. Beyaz saksıda yapay çiçek 99 lira. Desenli meşrubat bardakları 22,50. Yapışkanlı banyo ve mutfak rafları 59 lira. Silikon tuvalet fırçaları geliyor 59,50. 150'ye 200 ölçülerinde tek kişilik battaniyeler 149 lira. Teleskobik çekçekli cam silme aparatı 119 lira. 5 parça servis seti 298 lira. 365 cc hacimli meşrubat bardakları 17,90. 4 parça fırın ve karıştırma kabı 259 lira. Atlı karınca müzik kutuları 129 lira. Ayaklı kek tabakları 90 lira. Görseldeki dekor mutfak ahşap poşetlikleri 129 lira. Görseldeki kırlent kılıfları 49 lira. 40'a 30 ölçülerinde silpat yanmaz yapışmaz pişirme matı 79 lira. Karaca'dan tuzluk ve biberlikler 279 lira. Görseldeki bambu saklama kutuları 139 lira. Grand kaşıklıklar 179 lira. Kaş vaksları geliyor 39 lira. Profesyonel bıçak bileyici 3 açılı 36 lira. 2 litre hacimli plastik sürahiler 49 lira. Görseldeki C sehpa koltuk altına girebilen koltuk sehpası 229 lira. 2 bezli üçgen mop temizlik seti 189 lira. Ahşap ceviz çiçekli görseldeki ürün 179 lira. Dekoratif dış kapı önü ve iç mekan paspası 69 lira. Lotus tasarımlı sabunluklar 19 lira. Metal ayaklı yemek masaları 1499 lira. 65'e 45 ölçülerinde büyük boy hamur açma matı 59 lira. Silikon kızartma maşaları 89 lira. 24'lü dikiş seti geliyor 19,90. Kadın eşarpları 29,50 farklı renklerde. Benante yuvarlak sunum tepsileri 49 lira. Granit tava setleri 399 lira. Küçük boy hurçlar geliyor 30'a 20 ve 20 ölçülerinde 25 lira. Fırfırlı dikişsiz boneler 35 lira. Vidasız montajlı duvar raylı 8'li askılar 69 lira. 30 cm çapında turta kek kalıpları 59 lira. Faraş ve sabunluk çeşitleri 10 lira. 12'li standlı kaşıklı kapaklı baharatlık takımı 249 lira. İster monte et ister yapıştır.
İkili sıvı sabun ve bulaşık deterjanı 59 lira. Saklama kabı üçlü antrasit renkte 27,50. Dörtlü raf düzenleyici 139 lira. Kristal taşlı dekoratif kare lüks peçetelikler 116 lira. Cam motivasyon mataraları 500 milim hacimli 29 lira. Kadife kaymaz tabanlı saçaklı yolluk natural gri halılar 80'e 150 ölçülerinde 119 lira. Altılı Japon gülü yuvarlak gümüş renk sunum tepsisi 399 lira. Küçük katlı basamaklar 139 lira. 24 cm 4 parçadan oluşan çelik karıştırma kabı 259 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.